Berna birbirine özdeş kartların üzerinde birler basamağında 6 rakam bulunan 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayıları aşağıdaki gibi yazmıştır. Berna bu kartlar arasından üzerinde tam kare sayıların yazılı olduğu kartları alarak boş bir torbanın içerisine koyuyor. Buna göre bu torbanın içerisinden rastgele bir kart seçme olayının kaç farklı olası durumu vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir sayının son rakamının 6 olabilmesi için bu sayının birler basamağının 4 veya 6 olması gerekir. Çünkü 4'ün karesi 16'dan 6, 6'nın karesi 36'dan son basamağının 6 olduğunu göstermiş oluyor. Dolayısıyla 4'ün karesi 16 bir tam karedir. 6'nın karesi 36 bir tam karedir. Bunun dışında 96'ya kadar arkadaşlar 14 ve 24 gibi ya da 16 ve 26 gibi sayıları düşündüğümüzde kareleri iki basamaklı olmayacağı için burada tam kare başka bir sayı yoktur. Yani iki tane tam kare sayım vardır. Şimdi 106 ve 116, 126 şeklinde gidiyor. Bu da artık iki basamaklı sayıların karesi düşüneceğiz. Mesela 14'ün karesi 196 olabilir. Bu bir tanesidir. Ya da 16'nın karesi 256 olabilir. Yine 3 basamaklı. Sonra 24'ün karesi 576 olabilir. 26'nın karesi 676 olabilir. 34'ün karesini aldığımızda arkadaşlar 996'yı geçecektir. O yüzden buradan başka bir sayı gelme ihtimali yok. Yani burada da 4 tane tam kare sayı çıkacaktır. Yukarıda 2 aşağıda 4 olduğuna göre toplamda 6 tane tam kare sayım vardır. Burada doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacaktır.